Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Kore'ye geldiğimden beri en çok aldığım soruları yanıtlamaya çalışacağım. Soruları yazdım. En çok sorulan soruları ve şimdi tek tek hepsine bakacağız. Umarım aklınızdaki soru işaretlerini giderebilirim. O zaman ilk soruyla başlıyorum. Kore'ye neden gittin? Ne yapacaksın orada? Nasıl bu kadar uzun süre kalıyorsun? Öncelikle ben Kore'ye neden geldim? Ve neden bu kadar uzun süre geldim? Normalde sadece gezmek istiyordum. Gezip kalmak istiyordum ama bana artık 2 hafta, 3 hafta falan çok kısa geliyordu. Mesela daha önceden de Kore'ye geldim. 20 gün kaldım ve çok kısa geldi. Yakın zamanda yine Ekim'de Kore'ye geldim. Bir hafta kaldım. O bir yarışma süreciydi. O da çok kısa geldi. Ben artık Kore'de böyle doya doya yaşayıp böyle zaman sıkıntım olmadan bir şeyler yapmak istiyordum. Bu yüzden 3 ay geldim. 3 ay gelmek birazcık zor. Çünkü şöyle, okul olmadığı zaman sadece gezmek için geldiğinizde Kore'ye giriş yaparken sıkıntılar çıkabiliyor. Çünkü burada kaçak yaşayan insanlar olabiliyor, başka ülkelerden gelen. Okulla geldiğim zaman daha çok garantiye alırım. Hem de boş zaman geçirmiş olmam. Hani sabahları okula gidiyorum, Korece öğreniyorum. Öğleden sonra da istediğimi yapıyorum, geziyorum, yatıyorum. Yani kafama göre. O yüzden okulla gelmeyi tercih ettim. Okulla geldiğime o yüzden hiç pişman değilim. Hem çok rahat bir şekilde ülkeye giriş yaptım. Hem yeni arkadaşlar edindim, yeni bir dili öğrendim ve gerçekten eğitim çok güzel. Okuldan da bahsedeceğim birazdan. Okul bana hiçbir şekilde engel olmuyor. İstediğim her şeyi yapabiliyorum. Zaten öğlen 1'e kadar. Sadece erken kalkmak biraz zor her gün. Öğlen 1'den sonra istediğini yapabilirsin. Hafta sonları tatil, zaten istediğin yerleri gezebilirsin. O yüzden okulla gelmek çok mantıklıydı bence. Kore'de neler yapıyorum? Okula gidiyorum. Okul dışında Kore'de sevdiğim yerleri geziyorum. Sevdiğim dans okullarından eğitim almaya gidiyorum. K-pop idollerinin konserlerine gitmek istiyorum. Hatta yakında bir konsere gideceğim. Yine video çekerim muhtemelen. Yani bu şekilde zamanı geçiriyorum ve aynı zamanda tek başına yaşamayı tecrübe edinmiş oluyorum. O yüzden şu anda memnunum. Zaten benim yaklaşık bir aydan birazcık fazla sürem kaldı. Sonra Türkiye'ye geri döneceğim. Ama gerçekten çok güzel bir tecrübe oldu. İkinci konumuz, okula nasıl başvurdum? Ben nasıl okula gidebilirim? Dil okuluna nasıl başvurulur? Koresel eğitim. Arkadaşlar ben Koresel eğitim sitesiyle başvurdum. Çoğu insana söylediğimde işte abla güvenilir mi falan diye soruyorsunuz. Bu şu an reklam değil. Tamamen kendim başvurduğum yöntemi söylüyorum size. Yeşim abla var. Sürekli iletişimde olduğum biri. Koresel eğitim sitesinde mesela şu an Önümde açık birçok üniversite var. İşte Bucheon Üniversitesi, Daekyung Üniversitesi, Kimpo, Kore Medya, Kwangwoon, bir sürü üniversiteyle anlaşmalı. Yeşim abla üzerinden üniversitelere başvuru yapıyorsunuz. Yani aslında bu üniversitelere kendiniz de başvuru yapabilirsiniz ama Yeşim abla gerçekten başvuru formları olsun, gerekli belgeler olsun çok yardımcı oluyor. Her şeyi tek tek açıklıyor. O yüzden ben onun yoluyla başvurdum. Benim üniversitem Kwangwoon University. Şimdi onunla ilgili biraz bilgi vereceğim. Bilgisayardan bakıyorum bilgilerine. Şöyle, seviye 1'den başladım ben. Normalde 6 seviye varmış mesela okulda. Ben seviye 1'den başladım. Her seviye 10 hafta sürer. Yani 2,5 ay. Ben zaten biraz erken geldim, biraz da geç gideceğim. Yani ortada kalıyor benim eğitim sürem. Her seviyede haftada 5 gün ders. Saat 9'da başlıyor. 1'e kadar sürüyor. Toplam 4 ders. Arada böyle etkinlikler yapıyorlar Kore kültürüne dair. Şimdi biraz okulun fiyatlarından bahsedeceğim. Çünkü okula girmek için burs falan yok. Direkt parayla giriyorsunuz. Dolar olarak söyleyeceğim. Siz artık çevirirsiniz. Miktarlar biraz fazla. O yüzden gerçekten çalışmanız ya da ailenizden yardım alarak gelmeniz gerekiyor. Ben çalışıp biriktirdim ve iyi ki de gelmişim diyorum şu anda. Okula başvuru ücreti olarak sizden 40 dolar alıyorlar. Hiçbir koşulda geri ödenmez diyor. Yani siz başvurdunuz, iptal ettiniz diyelim, bu ücreti geri alamıyorsunuz. Eğitim ücreti olarak da size verdikleri 2,5 aylık eğitim, yani üniversiteye kaydolma parası olarak 1300 dolar istiyorlar. Bunun dışında bir şey yok. Yani üniversiteye gittiğiniz zaman başka hiçbir ücret ödemiyorsunuz 2,5 ay boyunca. Sadece kitaplara para ödüyorsunuz. <clears throat> Kitaplar da çok uygun zaten. Onda bir sıkıntı yok. Okul ücreti dışında kalacak yer ve uçak bileti için para ayırmanız gerekiyor. Önce kalacak yerden bahsedeyim. Aslında okulun yurtları var. Mesela okulun yurdu bir dönem başına 1450 dolar demişler. Bir dönem 6 ay oluyor. Mesela 3 aylık gelmek istiyorsanız 700 küsür dolar yapıyor. Ben mesela kalacak yerimi kendim buldum. Çünkü yurtta kalmak istemedim. Yurtta odalar 4 kişilik. 4 kişiyle birlikte hani kim kimi rahatsız eder, ben onları ederim, onlar beni eder. Aynı saatte uyur muyuz, aynı saatte kalkar, anlaşabilir miyiz vesaire. Bunlara hiç girmek istemedim. O yüzden tek başıma kalmak istedim. Ve böyle bir guest house'da oda tuttum. Onun fiyatından da bahsedeyim. Bu da aylık 380 bin won. Türk parasıyla da 5 bin ile 6 bin arası yapıyor aylık. Yani tek başıma kaldığım için de açıkçası hiç pişman olmadım. İyi ki burada kalmışım. Çünkü gerçekten burada daha rahat oluyor. İstediğin zaman müzik açıyorsun, istediğin zaman dizi izliyorsun vesaire. Yurtlarda bazı kurallar var. Burada dediğim gibi her şey daha rahat. Geldik uçak biletine. Uçak biletleri bildiğiniz gibi Çok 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 pahalı bence. Uçak biletine ben gidiş dönüş beraber 16.500 lira verdim. Ama ne kadar erken alırsanız o kadar ucuz oluyor. Mesela 11.500'e alan arkadaşım da var. Çok daha fazlaya alan arkadaşım da var. O yüzden mesela böyle bir şey düşünüyorsanız bu yaza değil de bir sonraki döneme falan düşünebilirsiniz. Çünkü mesela bu yaza olacak parayla bir sonrakinde aynı olmuyor uçak biletleri. Arada çok fiyat farkı oluyor ama genel olarak 20 bin lira gibi düşünebilirsiniz. En fazla 20 bin lira tutar gidiş dönüş uçak bileti. Uçak biletini ucuza biletten aldım ama başka sitelerden de bakabilirsiniz. Çünkü onu soran biri de vardı. Uçak biletini nereden aldın diye. Hiçbir sorun da yaşamadım uçak biletiyle alakalı. Bayağı bir birikim yaptıktan sonra gelmeniz gerekiyor. Çünkü her şey gerçekten çok pahalı. Ama burada yaşamak bir tık daha ucuz. Çünkü yiyecekler ucuz, ne bileyim günlük hayatta kullandığın malzemeler mesela işte yok bıçaktır, tuvalet kağıdıdır, ıslak mendildir vesaire, bu şeyler gerçekten ucuz. Türkiye'ye göre mesela burada daha ucuz. O yüzden bir tık daha rahat yaşaması. Onun dışında sorulara bakıyorum. Kaldığın yeri nasıl buldun diye soru gelmiş çok. Onu da söyleyeyim hemen. Goshiwon ve Guest House olarak Kore'de işte kiralık oda diye aratabilirsiniz. Çok çok fazla çıkıyor zaten. Direkt internetten buldum yani onu da. Bir sonraki konumuz da şu. Gelirken Korece bilmem gerekiyor mu? Gelirken İngilizce bilmem gerekiyor mu? Öncelikle üniversitede ders işlerken kesinlikle ve kesinlikle İngilizce kullanmıyorlar. Koreceyi size Korece öğretiyorlar. Nasıl oluyor? Ben de gelmeden önce bunu çok düşünüyordum. Nasıl yani Korece bilmeden nasıl Korece öğreneceğim Korece bir şekilde diye çok düşünüyordum. Ama gerçekten öğretmenler İngilizce kelime kullanmamaya çok dikkat ediyorlar. Kullanmıyorlar, açıklamıyorlar. Her şeyi Korece öğreniyorsunuz ve gerçekten öğreniyorsunuz arkadaşlar. Hiç de zor olmuyor. Her şey Korece olduğu zaman hatta çok daha hızlı öğreniyorsunuz bence. Ama İngilizce yine lazım. Neden lazım? Sokakta, bir yerde, bir işiniz olduğunda Korece bilmiyorsanız mecbur İngilizce bir şeyleri sormanız lazım. Yol sormanız lazım. Markete gidiyorsunuz. Ya ben geçen gün yumuşatıcı arıyordum. Yumuşatıcı bulamadım mesela. Mecbur sordum. İngilizce yani çoğu insan çok çok iyi seviyede bilmese bile basit şeyleri biliyorlar. Mesela Türkiye'de de aynı şekilde biri sana İngilizce bir şey sorduğunda İngilizcen çok iyi olmasa bile yardımcı olabiliyorsun. Çünkü anlıyorsun. Burada da aynı şekilde. O yüzden İngilizce bilmeniz biraz daha iyi olur. Korece bilmeniz de şöyle işe yarayabilir. Yani öğrenip gelmeniz, kendi başınıza çalışmanız çok önemli. Çünkü mesela ben birinci seviyeden başladım. Birinci seviyeden başladığın zaman 6. seviyeye kadar gelmek istiyorsan 6 kur parası ödemen lazım. Eğitime başlamadan önce Seviye belirleme testi yapılıyor. Seviye 3'ten başladığında 3, 4, 5, 6 bu sefer 4 kur parası ödemiş olacaksın ve her türlü parandan kar etmiş olacaksın. O yüzden ne kadar çok şey bilirseniz aslında o kadar iyi. Korece bilerek gelmeniz sizin için çok iyi olur. Bununla ilgili ilk videomda da bahsetmiştim. Nasıl öğrenebilirim, nereden öğrenebilirim diye sormuşsunuz. Çok güzel bir site önermiştim ve çok güzel geri dönüşler aldım. Ve hala o sitede indirim kodun geçerli mi diye soranlar oluyor. O yüzden baştan bir hem siteyi tekrar anlatıp hem de indirim kodunun geçerli olduğunu söylemek istiyorum. Sitenin adı sorbil.org. Ne işe yarıyor bu site? İçinde İngilizce, Korece, Almanca, Fransızca, İtalyanca, neredeyse aklınıza gelebilecek tüm dillerin eğitim videoları var. Birinci eğitim, ikinci eğitim, üçüncü eğitim bu şekilde seviye seviye ilerliyor. Bu siteye üye olursanız aylık 39.90, yıllık 240 TL bir ücreti var. Üye olduktan sonra bu videoların hepsi size açılıyor. Mesela sadece Korece'ye üye olmak diye bir şey yok. Bu videoların hepsini izleyebiliyorsunuz. Sitede yabancı diller dışında pek çok şeyin de videosu var. Mesela işte gitar gibi çalgı aletlerinin eğitim videoları var. Yazılım programları var. Mesela yazılım programlarını öğrenmek çok zor. Burada çoğunun eğitim videosu var. Onun dışında kariyer gelişim, kişisel gelişiminize katkı sağlayacak pek çok video var. Sadece ayda 39.90 ödeyerek bütün videolara erişim sağlayabiliyorsunuz. Ayrıca kader koduyla %20 indirim alabiliyorsunuz ve yıllık abone olmak isteyenlere de ayrıca %20 indirim var şu an sitede. Mesela Korece ikinci eğitimde video izliyordum. Şimdi size birazcık göstereceğim videoyu. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Dil öğrendikten sonra, videoları bitirdikten sonra size sertifika da veriyorlar. O dile hakim olduğunuza dair. Birazcık bakalım Korece videosuna nasılmış. Siz de görmüş olursunuz. Mesela şimdi burada hocanın küçük bir görüntüsü oluyor ve size slayttan konu anlatır gibi anlatıyor. İzleyelim, anlayacaksınız zaten.
안녕하세요. 이번 시간에는 우리 같이 한글의 위치 명사에 대해서 알아보도록 하겠습니다. 위 보이시죠? 위, 아래, 앞, 옆, 뒤, 안, 확.
V mesela üstünde demek, are altında. Burada zaten şekillerden anlıyorsunuz. Hiçbir şekilde İngilizce kullanmasına gerek kalmıyor hocanın.
위치를 먼저 토끼가 상자 위에 있어요.
Şimdi cümle kurmayı öğretiyor. Yani şu an ileri bir seviye olduğu için anlamıyor olabilirsiniz ama baştan başladığınızda videoları izlediğinizde çok rahat bir şekilde anlamış oluyorsunuz.
토끼가 상자 위에 없어요 라고 말을 할 수 있고요. 토끼가 상자 아래에 있어요. 또는 토끼가 상자
Ve videoları izleyerek birazcık da olsa öğrenip gelirseniz burada gerçekten çok rahatlarsınız ve eğer gerçekten buraya gelmeyi düşünüyorsanız tavsiye ediyorum. Öğrenip öyle gelin. Şiddetle tavsiye ediyorum.
Şimdi bunlar dışında aldığım sorulardan biri de YG'de dans ettiğim videoyu attıktan sonra herkes nasıl gittin, nasıl oldu vesaire diye sormaya başladı. YG'nin dans odasına gitmedim. YGX zaten oraya bağlı bir dans okulu. Okula kaydolarak internetten aldım workshop'u vardı. İnternetten ödeme yaptım, kayıt oldum. Sonra gittim. Yani şey değil. Herkes girebilir. Siz de geldiğinizde girebilirsiniz. İnternetten almanıza bile gerek yok. Gidiyorsunuz. İşte ben Jisoo Flower Workshop'una katılmak istiyorum. Paranızı ödüyorsunuz. Giriyorsunuz. Bu kadar basit. Bir şey gerekmiyor bunun için. Eğer gelirseniz böyle dans okullarına gitmenizi de tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzeldi. Çok eğlendim o gün. Tekrar tekrar gitmeyi çok istiyorum. Ama bakalım zamanım olursa gideceğim. Şu anlık soru aklıma gelmiyor. Özel olarak soru cevap videosu yapmak istiyorum aslında. Ama bence bu videoda birçok konuya değindim ve birçok soru işaretini giderdiğimi düşünüyorum. Kanala abone olup videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.